Gel burada bana yardım et. Beraber çalışırız, anlaşırız.
Ya Turgut hocam Allah aşkına ben ne anlarım bu işlerden ya? Ne anlarım ya?
E demin aynı şey ben söyledim. Yağladım, balladım, beni kaymakladım burada. Elini taşın altına atmaya gelince böyle mi oldu İhsan?
Açmasaydın Turgut hocam, açmasaydın. Ben sana kafe aç mı dedim?
Böyle mi oldu İhsan? Oluyor mu böyle? Olmuyor böyle.
Ya ne olmuyor? Ben mi dedim kafe aç diye?
Ya yardım için söyledim.
Açmasaydın.
Sen bana yardım edeceksin.
Ne
Açmasaydın hocam.
He.
yapıyorsunuz? Hey! Yine niye didişiyorsunuz?
Allah'ım
Hoş geldin Mine.
Ha burada didişmeyin bari sürekli.
ya Rabbim ya.
Yok efendim. İhsan Bey'e iş beğendiremiyoruz ki.
Ya arkadaş zorla güzellik olur mu Mine hemşirem? Hoş geldin bu arada.
Asıl sen hoş geldin İhsan. Burada ne kokuyor?
Yasemin çayı.
Hala Yasemin çayı diyor Allah.
Yok ya, Yasemin değil bu, başka bir şey.
Keskin bir kokusu var. O ilk bir vurur.
Nasıl baskın kokar ya? İçeride bir şey yanmış işte hocam.
Ya
Sen de Allah Allah ya.
Eyvahlar olsun Turgut!
ne oldu?
Tost ya bu, tost, tost.
Ben sana söyleyeyim, bu, bu tost değil artık. Bu namı diğer kara, kara elmas. <laughs> Bak yemin ediyorum sen günde iki tane tost yak, <laughs> kışlık yakacağını çıkarırsın.
Yahu sen kışı bırak. Ben böyle devam edersem önümüzdeki ay iflas bayrağını çekerim zaten. İhsan sen kıtır seversin onu.
<laughs> Yok sevmem sevmem. Ben onu götüreyim de sobada yakayım bari bu kışın.
Ya bir bıçak bıçak olsa aslında şey olur ya.
Hocam görüşmek üzere. Sağ ol.
He? Olmaz mı şöyle şey yapsak? He? Oldu gibi. İhsan! İhsan!
Reyhan Hanım'la konuştum, işe ihtiyacı vardı, çok sevindi.
Asıl ben sevindim Mine. Oh! Asıl ben sevindim. İşte bize böyle azimli insanlar lazım. Bak İhsan'ı görüyorsun. Anca yemek.
Aşk olsun Turgut hocam ya. Aşk olsun ya. Sen İhsan Bozkır'ı gömersin. İhsan Bozkır senin borçlarını toplar. Aşk olsun ya.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah İhsan'cığım. Gel.
Ben de istiyorum ondan. Beyaz peynirli olsun.
Ya bunun kaşarının tadına baktınız mı?
Kaşar değil, beyaz peyniri domatesli hocam. Yapma.
Mine Hanım?
Avukat Yusuf Gürsel. Telefonda konuşmuştuk.
Evet, merhaba. Ee, siz dışarı geçin. Ben de geleceğim hemen. Kahve içer misiniz?
Olur, olur.
Bakma öyle.
Bakmıyorum ben, bir şey yapmadım.
Öyle suçlar gibi bakma.
Hiç öyle bakmıyordum. Niye sen kendini suçlu mu hissediyorsun Mine?
Üf, tamam Turgut ya.
Hocam beyaz peynir. Beyaz çok basit. Ben kaşar yiyemiyorum. Dokunuyor bilmiyor musun ya?
Arkamdan konuşmayın.
Estağfurullah ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor hocam?
Mine ile Hakan boşanıyorlar.
Hayırlısı. Boşanıyorlar mı? Nasıl ya? Evli miydi ki onlar? Ya aşk olsun Turgut hocam, sen benden nasıl saklarsın bunu ya? Ya koskoca İhsan Bozkır'ın istihbaratı çökmüş, yalanmış ya. Ya nasıl söylemezsin bana ya Allah aşkına ya?
Ya şimdi sırası değil.
Daha neler duyacağım ya?
Beyaz peynir, beyaz peynir.
Öncelikle imzalamamız gereken bazı evraklar var. Acelesi yok. Dikkatlice okuyun. Bundan sonraki buluşmamızda eğer sorularınız olursa üzerinden geçeriz.
Olur.
Mine Yıldız, zor olduğunu biliyorum ama bir hemşire olarak hastanızla karakolluk olmanız sizce ne kadar doğru?
Memur bey anlatamıyorum galiba. Adam gözümün önünde karısını dövmeye çalıştı. Ben de mecburen durdurmaya çalıştım.
Sakinleştirici iğne vurarak mı?
Evet, ne yapsaydım? Görmezden mi gelseydim?
Bu yaptığınız sizce de fazla değil mi doktor bey? İnsanlara yumruk atamazsınız.
E ne yapsaydın peki memur bey? Ha bu iki adam gibi adam bu çocuğu döverken ne yapsaydın? Görmezden mi gelseydin? Dünya hakikaten böyle bir yer olmak zorunda mı? Anlatsana oğlum. Desene beni dövdüler desene.
Paramı istiyorlardı.
Ha bak bir de gasp var işin içinde al.
Yardım edin, adam düştü. Yardım edin.
Tamam açıl başından. Açıl başından.
Sakin.
Bir makas getirin bana. Makas.
Makas.
İlk yardım çantası.
Tabii hemen, hemen.
Acil. Çabuk ol hadi.
Gazlı bezi unutma.
Tamam.
Mendil var.
Tamam. Kanamasını durdurmam gerekecek.
Kemerini ver. Hadi. Eğer kısa zamanda düzeltmezsen aşırı kan kaybı tehlikesi olacak.
Nerede bu çanta? En yakın hastane nerede?
Çalıştığım hastane beş dakika uzaklıkta.
Senin adın ne?
Mine Yıldız, sen kimsin?
Demir. Kemal Demir.
Mine Hanım. Mine Hanım. Sözlerimi takip edebildiniz mi?
Evet, edebildim. Edebildim.
Peki ne diyorsunuz? Karşı taraf anlaşmalı boşanmaya razı gelir mi?
Gelir herhalde.
Karşı tarafın boşanmak istediğinizden haberi var değil mi?
Henüz yok.